OSM'de Frankfurt kariyerimizin 25. bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 24. hafta maçları ile karşınızdayız ya da 23 de olabilir. Orasını yanlış hatırlıyor olabilirim. Bugün Köln deplasmanındayız. Ligin en zayıf takımlarından bir tanesi Köln. Rahat bir deplasman bizleri bekliyor. Şöyle güle oynaya biliyorsunuz bu tarz takımlara ligde sabit gol tarifimiz var. 4-0. 4-4-4 gidiyoruz. Bu şeyi aslında kırmak istiyorum. Bugün bayağı bir coşmak istiyorum. O yüzden full kadroyla çıktım. Umarım karşısına alırız diyorum. Videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız sevinirim. Videoya başlayalım artık. Haydi bakalım. Calabria'dan Christiansen'e dakikalar 1 ile başlıyoruz. Christiansen kaçtı. 2x olsun daha iyi. Direğin yanından ilk dakikada ilk hatamız. Lemperle sarı kartı gördük önde. Düdükten sonra vurmuş. Vay vay vay. Çocuklar hadi bakalım kendinize gelin. Calabria 2'dir savunmadan. İyi düz. Calabria savunmadan çıktı, attı golünü. Dakika 20. Talisca'dan asist. Ivan Toney'den patlama bekliyoruz diyecektim. Atak gelmişti. Hadi Ivan Toney. Dakika 22. Ivan Toney kaçırdı. Ah Ivan Toney güzel. Sıkıntı yok çocuklar. Devam bu şekilde. Lewandowski'den güzel bir pas. Coady ceza sahasına buluşturdu. Savunmamız da bugün ileride açıkçası. Josh Coady, Coady, Lewandowski'den asist, Coady'den muhteşem bir gol. İki savunma oyuncumuzdan gelen gol. 2-0 öndeyiz deplasmanda. İlk yarıda Lewandowski ile geliyoruz. 3'ü istiyoruz. Dakikalar 33. Lewandowski kaçtı. Coady'yi attırdı. 2 dakika sonra kendisi az farkla kalecinin üstüne gitti diyebiliriz. Di Maria ile geliyoruz. Ligi şu anda çok formda kendisi. Di Maria bakalım bu maçı boş geçecek mi? Ben açıkçası boş geçeceğini düşünmüyorum. Yine ondan bir gol bekliyorum en kötü. İlk yarıyı 2-0 önde kapatamadık. Lewandowski ilk yarıda gol istiyor. Üçüncü golü atmak istiyoruz. Devreye girmeden Lewandowski atıyor. Lewandowski diyoruz. Bravo Lewandowski. Di Maria'dan asist geldi. İkinci yarıda da bir gol bekliyorum açıkçası. İlk yarıda maça hakimiz zaten olması gereken. İlk yarıdan 3'ü attık yalnız. Güzel. İkinci yarıda da 3 tane daha sallayabilir miyiz? Di Maria free kickleri sever. Güzel. Hadi Di Maria ikinci yarıya golle başlayabilir miyiz? Bence başlarız. Di Maria adına şarkı yazılır. Di Maria adamsın oğlum. Attı golünü, beni mahcup etmedi yine. Ki 3. free kick golü bu geldiğinden beri çok formda abi ya. Defansta iletişim hatası. Carvajal bekten çıktı. Carvajal boş kaleye doğru gidiyoruz. 58. Carvajal nasıl kaçırırsın bunu, yapma be Carvajal. Ah Carvajal, vah Carvajal diyoruz. Problem yok ama. 4-0 rahat bir maç. Lemperle gol yemeden tamamlayabilirsek güzel olur. Bu defans hattına özellikle bir ekstra bir video çekmek istiyorum açıkçası, çünkü ligin kaç maçtır çok az gol yiyoruz. Hatta yemiyoruz.
Calabria geliyor 67. Kaçan bir fırsat daha. Lewandowski'ymiş pardon. Yine 4'te mi kalacağız? Çocuklar 5-6 istiyorum. Ivan Toney seni Allah kahretsin ya. Şu maçta bile hiçbir şey yapamadı abi. İlk defa şurada 72'de gözüktü, aklıma geldi. Ha gerçi ilk yarıda vardı bir pozisyon. Yazık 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 yazık. Overall'ına yazık senin Ivan Toney. Puh, kahretmesin seni. Aklıma geldikçe celleniyorum. Çocuklar tamam ya, şu çektirmeyin ha. 4'te kalacağınız, illa o 4'te kalacağınız. Çok ümitlenmiştim ilk yarı 3 atınca. Neyse. Rakibin de arka arkaya kaçan tehlikeli fırsatlar aslında direkten döndü. Ve yine <laughs> aynı tarifiden. Abi şaka mı bu? Yalnız 4'ten fazla atamıyoruz ama yemiyoruz. Bu çok önemli. Güzel. Rahat bir şekilde galibi hak ettiğimiz bir maçta yani. Konuşacak çok bir şey yok. Köln hocamız Talha Hoca'yı tebrik ederim. Elinden gelen bir şey yoktu. Calabria 20, 31 Coady, 44 Lewandowski, 46 ikinci yarıda golledi. Marian Arkefrik ile başladık. Di Maria 1 gol 1 asist. Yine maçın adamı değil Lewandowski'ymiş. 14'te 5 şut ki rakibimizin 5 şutu herhalde sonradan geldi en sonunda. %70'i 30 top oynama oranı, rahat bir galibiyet. Tebrikler çocuklar. Doldu için devam ediyoruz namağlup yolumuza. Gelelim sonuçlar. Asıl önemli olan burada sonuçlar. Bochum Bayer Leverkusen'e 4 atmış. Bayern Münih'de kendi sahasında Freiburg'a 2-0 kazanmış. Germany'yi tebrik ederiz. Hertha Berlin Hoffenheim'i 2-0 geçmiş. Yusuf hocam Mainz'i 1-0'la geçmiş. Ay şurada bir Wolfsburg'un puan kaybını çok istemiştim ama Bavyera iyi zorlamış büyük ihtimalle. Birazdan bakacağız arkadaşlar. Borussia Mönchengladbach Union Berlin'i 3-1 yenmiş ama asıl maç geliyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Ve Werder Bremen 3-1 demiştim. 3-0'la Schalke Görkem hocamı. Schalke'nin stadının ismi neydi? Gazprom Arena'da adeta dümdüz etmiş diyebiliriz. Sahayı siyahdan silmiş. Dortmund Leipzig 5-0, Wolfsburg 8-0 Wolfsburg. Abi işte Wolfsburg bile atıyor 8 tane. Biz niye atamıyoruz abi? Bizim kadro değerimiz çok açık ara farklı ya. Ne kadar ofansif oynatabilirim ki takımı? Çok ofansif oynatmak da istemiyorum. Gerçi rakiplerimiz ya neyse tamam. Çok şımarmayalım. Wolfsburg Bünyamin hocamın geri dönüşüne özel 8-0 galibiyetine bakalım. David Mudryk, David Mudryk. Uf, Mudryk neler yapmış öyle ya. 1 asist 3 gol. O 2 asist 3 gol. Oo, David de şov yapmış. Rahat bir galibiyet. 16 şutta 5 şut 70-30. Top oynama oranları maçın adamı kim olmuş? Mudryk olmuş. Mudryk bizde de zaten çok iyiydi. Burada da çok iyi. David satmak istediğinin tarzında bir şey görmüştüm sanki. Bence David çok iyi atıyor.
David'i bana verebilirsin. Ivan Toney'i verebilirim aslında Ivan Toney'i. Neden olmasın? Schalke evet, haftanın maçı diyebiliriz. Bakalım. Werder Bremen ilk yarıda sarı kartlar havada uçuşmuş. Başka herhangi bir şey yok. İkinci yarı 54 Mathys Tel. Başka 71 Jesus. Ölüm ikilisi burada da iş başında. 78'de penaltı. Maçı bitiren an olmuş zaten. 8 şuta 12 şut. Görkem Hoca'nın daha iyi oynadığı bir maç ama işte burada da kadro kalitesi fark ediyor arkadaşlar. Gerçek hayatta da bu şekilde yani şut çekmek bir yere kadar önemli olan kalenin içine sokmak. 3 direğin arasına. Burada da Werder Bremen güzel maçmış. Schalke Görkem Hocam tebrik ederim. Yine de güzel oynamış ama bu skor çıkmamalıymış dediğim gibi bu istatistiklere baktığımızda. Ama kadro kalitesi burada fark yarattı. Aynen. Ve Augsburg'a bakalım. 1-0 58 Milinkovic-Savic 6 şut 11 şut. Burada daha iyi oynamış. Bu normal. 61-39 top oynama oranları iki takımı da tebrik ederiz. Güzel bir maç olmuş kendileri adına. Ve Efe hocama da bakmak istiyorum. Bu da güzel maç. 20'de Gavi'yle ilk yarı 1-0 önüne kapatmış. İkinci yarı hızlı başlamış. 47 Rodrigo, 51 Firmino 3-0 yapmış. Sonlarda da Firmino noktayı koymuş diyebiliriz. 15 şuta 6 şut rahat ve hak edilmiş bir galibiyet. Yine iki hocamızı da tebrik etmek gerekiyor. Evet, gelelim bir sonraki hafta maçlarına. Oo, Augsburg'u ağırlıyoruz. Hakem kırmızı tomatos gibi domates. Felix Zwayer'le hakemimiz. Dortmund Bayern maçı oynanacak. Leipzig Mönchengladbach yine çok güzel bir maç. Oo, Union Berlin Köln oluyor. İki formsuz takım diyebiliriz. Gerçi Union Berlin tam nasıl bilmiyorum ama Freiburg Schalke. Schalke'ye bir de Freiburg darbesi gelecek mi? Yine çok zorlu bir maç bekliyor açıkçası Schalke'yi. Leverkusen Hertha Berlin oynuyor. Werder Bremen rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum Stuttgart'a karşı. Onlar da bir 6-7 yaparlar. Hoffenheim Mainz. Mainz deplasmanında yine Wolfsburg'da Bochum'la oynuyor. İki tecrübeli hocamız birbiriyle oynuyor. İkisi de başarılar. Tabii ki diğerlerinde de. Schalke Wolfs Freiburg maçında şöyle bakayım. 2-1 Schalke gibime geliyor ama 2-2 de bitebilir ama Görkem Hoca'nın formunu bilmiyorum. Bir takımına bakabilir miyiz? Yok, bakamadık. 2-1 Schalke, Görkem Hocam kazanır 2-1 diyorum. Ve bu haftayı tamamlıyoruz. Gelelim lig tablosuna. Werder Bremen 53 puanla liderliğine devam ediyor. Farkı açmış oldu. Leipzig yine kaybetti. 49 puanla ikinci sırada kaldı. 48 puanla Dortmund 3. 47 puanla Augsburg ve 47 puanla Mönchengladbach'ta 4-5 arkadan takip ediyorlar. Biz de 43 puan ile 6. sıradaki yerimizi hem sağlamlaştırdık diyeceğim de Freiburg geliyormuş bu arada ya. Ben bu maçı 2-2 tekrar çeviriyorum arkadaşlar. Freiburg çok formda, iyi gidiyorlar. 2-2 Freiburg diyorum. Bochum 8. Görkem hocamı göremiyorum. Daha da aşağılara iniyorum maalesef ki. 38 puan. Puan farkı düşük. Hatta yok hani neredeyse bir maçlık fark var ama Görkem hocanın gidişatı işte oyuncu sayısının azlığı burada fark ediyor. Diyeceğim başka bir şey yok. Görkem hocamı da İşi zor. İşi zor ama toparlar ya Görkem Hocam. Yani zaten Schalke hedefi 15 mi? Kaç? Birazdan bakalım. Hatta şuna bakayım. Görkem Hocam'ın hedefi 14. Tamam. Hedefine girdiği sürece başarılı mı? Başarılı. Bakın bitti. Şu anda başarısız olan biziz aslında. Çünkü ilk 5'e giremedik ama gireceğiz. Gireceğiz. Çok iyi gidiyoruz. Emin adamlarla liderliğe doğru gidiyoruz açıkçası. Liderlik puan farkı şu anda 10. Werder Bremen'e bir çelme daha lazım. Gelelim menajer listesinde kendimizi yavaş yavaş burada görüyoruz. Güzel. Kadro değerinde 1.1 milyara yaklaştık. Hatta geldik sayılır, barajdayız. 930 Borussia Dortmund 773, Werder Bremen 758, Werder Bremen 773, Augsburg 633, Borussia Mönchengladbach. Görkem Hoca'nın da kadro değeri de birçok takımın aslında kadro değeri durdu. Sadece antrenmanlarla artıyor. <laughs> Bir de benim artıyor. Tabii benim oyuncular, yani oyuncuların overall'ı ne kadar yüksekse her antrenmandan sonra değeri o kadar fazla artıyor. Ligin gol krallığına baktığımızda Coman, Martinelli, Matthijs Tel ki Martinelli galiba son maçta bir şey yapamamıştı. Ona rağmen kazanmışlar. 13 13 13 Di Maria'mız da vurdu. Çok güzel. Werder Bremen'de kim atmıştı golü ya? Ha, Jesus. 89 Jesus atmış. Vay be. Ben o 89 olduğunu fark etmemişim. Asist kralı Görkem Hoca'dan Schalke'den Kovacic devam ediyor ama Di Maria yavaş yavaş burada da tırmanıyor. En çok katkı verenlerde de liderliği yakaladı. Güzel. Werder Bremen'in Martinelli'siyle 19-19 ama Martinelli'nin sadece 11 maça çıktığını unutmayın arkadaşlar. 11 maç 19 gol katkı. İnanılmaz. Burada başka Coman arkadan geliyor. Coman bayağıdır sessiz. Tabi Leipzig takımı bir anda çöktü diyebiliriz. En güçler de bu şekilde. Seriler bu şekilde. 14 maçtır kaybetmiyoruz. Ve şu anda ligin 7'de 7 yapan bir takıma Augsburg'u kendi sahamızda ağırlayacağız. 11 maçları da kaybetmiyorlar. Çok zor bir maç. Bu maçı kazanırsak elbet. Şöyle bir tekrar bakmak istiyorum çünkü şu durumlar çok karışık. Biz 46 olacağız. Onlar 47'de kalacak. Çok güzel. Leipzig'le Dortmund oynuyordu. Leipzig çelme takamaz abi. Ben açıkçası beklemiyorum. Beraberlik olursa mükemmel olur. Leipzig yenerse de aslında güzel olur. Çünkü Leipzig'in pek fazla geleceği yok. Yani uzun görüşlü bir şey yok. Ama Dortmund kadro değeri iyi olduğu için diğer maçlarda puan kaybı yapması ihtimali daha düşük. O yüzden beraberlik çok isterim ama Dortmund kazanırsa da Leipzig'i garanti geçeceğiz. Garanti değil de Leipzig'i geçişe gidiyoruz. Mönchengladbach kimle oynuyordu? Mönchengladbach rahat bir maçtı galiba ya. Şöyle bakalım tekrardan. Önemli bunlar arkadaşlar artık. Oo, Mönchengladbach'la Leipzig koymuş. Pardon, Dortmund kimle oynuyordu? O Bayern Münih. Tamam, Dortmund'un rakibi daha kolay. Mönchengladbach. Leipzig o zaman buradan bir puan çıkarabilir mi? Çok güzel olur biliyor musunuz? Neyse, sağlık olsun diyelim. Başka gösterebileceğimiz herhangi bir şey kaldı mı diye bakmak istiyorum. Şu anda herhangi bir gösterebileceğimiz bir şey kalmadı. Augsburg'un takımına bakalım. Hemen şöyle bilgi bir raporumuzu gönderelim arkadaşlar. Kvaratskhelia var, çok formdaydı. Bir sakatlık veya kırmızı kartı var mı? Yok. Zaten kupada da olmadığı için otomatik olarak takımı full dinlenik. Otamendi var karşımızda. 111, 106, 106, 105.
Çok sağlam bir takımla oynayacağız açıkçası. Uzun zamandır bu kadar sağlam bir takımla oynamamıştık. En son Dortmund oynadık overall bakımından. O yönden de güzel bir test olacak. Çünkü şu ana kadar kolay fikstürden geçtiğimizi söyleyebilirim. Uzun bir süredir en azından kolay fikstürdeyiz. Arada bir Werder Bremen maçı vardı. Onun dışında bayağıdır dediğim gibi Dortmund'dan sonra Mönchengladbach falan. Abi bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 maçta sadece 2 gol yedik. 3 gol yedik. 9 maçta 3 gol yedik. Yani 10, 11, 12'ye vurduğumuzda 12 maçta 5 gol yedik sadece. Bu da çok iyi bir istatistik. Averaj olarak da şu anda ligin en iyi takımlarından bir tanesi olduğumuzu düşünüyorum. Değilmişiz. Eyvallah. Tamam. <laughs> Değilmişiz. Yapabilecek bir şey yok. En güçlü gollerde. Ligin en fazla gol atan 6. takımıyız şu anda. Leipzig hala lider ya. Vay anasını be. Ne takımmış ilk başlarda ya. Hakikaten. Enes hocamın da niye artmıyor takımı ben de bilmiyorum. Takımına güveniyor demek ki ama işte dediğim gibi kadro değeri önemli arkadaşlar. Oyuncuyu sevmeniz, sevmemeniz önemli değil. Ben de açıkçası Mudryk çok seviyorum ama mecbur satmak zorundayım. Aynı şekilde Haaland. Mecbur satmak zorunda herkes. Yani oyuncu iyi diye satamamak yanlış bir tercih diyorum. O zaman yarın büyük maç, büyük derbi gibi bir şey. O maçta görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyeceğim ama Fulham maçını bakalım diyecektim de Fulham maçı daha oynamadı. 42 dakika var. 143 milyon euro var. Ben şimdi onu birazdan harcarım. Şurada iki istek varmış. Birisini kabul edebilirim. Hangisi önce kabul ediliyor onu bilmiyorum. Ama şöyle YCL Emir içimden onu kabul edesim geldi. Başka gerçi aktif olmayan varsa hemen atalım. 05 05 05 02 bugün 7'si. Deniz'i atabiliriz. Yeni ekiplerimizde, yeni arkadaşlarımızda yeri açalım. Arda Genç. Hoş geldin diyelim Arda Genç'e de. Evet, tamamdır arkadaşlar. Kadromuz hazır, her şeyimiz hazır. Bir sonraki o zaman bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.